Oğlum Osman vardı bir tane. Şimdi oğlum Osman'dan Kuddusi Baba'ya böyle bir hayat var. Nasıl bir hayat o?
Ya e,
Ağır sordum galiba değil mi? Böyle derin, çalışmadığın yerden geldi.
bu söylediğin hayat otuz sene. <laughs> Anlat anlat bitmez.
İlk senden başla. Gideriz. <laughs>
Ya e, oğlum Osman'la başlayan e, sevgili ustam Ferhan Şensoy'un yazdığı e, bir diziydi yine. T R T'de. Ama o zaman tabii T R T e, tek kanal e, yok, renkliydik de bir de yani şimdi çıkıp söyleniyor ya yetmiş milyon bizi izliyor.
Tek kanal siyah beyaz. Renklendi mi? Ha.
Gerçekten o zaman kaç sene nüfusumuz? elli milyonsa elli milyon sahiden bizi izliyordu.
İzliyordu.
Çünkü tek kanaldı. E, ben e, işte o dizi Köşe Dönücü dizisi oynadığında ertesi gün acayip meşhur olmuştum. Üniversiteye gidiyordum. E, ve vapurda herkes bana bakıyor. İlk başta anlayamadım niye bana bakıyorlar falan diye.
Bir kıllanıyor insan değil mi?
Hiç alışık da değilim ya. Niye bana bakıyorlar? Sigara içeceğim, sigara içemiyorum. Herkes bana bakıyor. En sonunda birdenbire kafaya dank, aa dem, ben dün televizyondaydım dedim. <laughs> İlk daha ilk bölüm ama. Aa ben dün televizyondaydım dedim. Onun için herkes bana bakıyor. Ondan sonra o bakışlardan yavaş yavaş herhalde zevk almaya başladım ki bugün de Kuddusi'yi oynuyorum.
Ya enfes ya. Yani hani Kuti bizim için candır, onu söyleyelim. Bütün geniş aile tabii canım. Yani geniş ailenin tamamını, bütün geniş bölümünü aldık. Aileyi de artık getireceğiz bir ara. Ee, hakikaten bu şeye döneceğiz tekrar. İnci'ye gelmek istiyorum. Öncelikle şunu sorayım. Ee, Allah uzun ömür versin. Oğlun Ali seni hakikaten peri falan zannediyor mu?
<laughs> Zannediyor tabii. Sihirli benim annem diye geziyor okulda filan.
Hadi canım ya.
Tabii.
Peki böyle arada bir sihir istediği oluyor. Yani portakal suyu yerine sihir.
E oluyor, nasıl yapacağız şimdi diyor. Bunu değiştirelim diyor. Beni buradan götür, hadi bir sihir yap, televizyondan bir şeyler çıkar diyor filan. Oluyor.
Asıl bomba şu, sen yapıyor musun?
<laughs> Yapıyorum.
<laughs> O zaman iyiymiş ya.
<laughs> Yapıyorum.
Ya Ali bildiğin şanslı çocukmuş. Peri gibi annesi var.
Tabii. E periyim zaten, sen bilmiyor musun diyor.
Uçur beni buradan kurban olayım.
<laughs> Tamam.
Şeye gideyim, C N N International'a mesela böyle pişt yapıyorsun. <laughs> Orada sunuyorum da ne diyor bu adam diyorlar. Peki hoş geldiniz tekrar İnci e, Türkay ve Ragıp Savaş. Abi sen bilmezsin. İlk sahne aldığın oyun Bakırköy Sanat Tiyatrosu, Bakırköy Belediye Tiyatroları. Ee, Ivan Ivanovic var mıydı yok muydu? Efendim söyleyeyim. İlk sahneye çıkmıştım. Ben de o zaman e, bir tiyatro eleştirmeni olarak ama şey e, nedir böyle şey derler ya, amatör de değil de hani böyle çaylak diyelim. Çaylak bir tiyatro eleştirmeni olarak seni izlemiştim ve çok etkilenmiştim. Bilir misin bunu?
İzlediğini bilmiyorum. Oynadığımı biliyorum tabii de.
Ha.
<laughs> İzlediğini bilmiyorum vallahi.
İzledim abi ve acayip etkilenmiştim senden.
Öteki ne tuhaf olur değil mi? İzlediğini biliyorum ama oynadığımı bilmiyorum.
Oynadığımı hatırlamıyorum.
<laughs>
Ee, peki bir yerde yazdın mı onunla?
Yazmaz olur muyum? Kutup Yıldızı diye bir gazete vardı. Biraz şey meyil ediyordu. Yani bir yönü vardı ama olsun. Yani Kutup Yıldızı'ydı. Orada yazmıştım yani. Ve çok etkilendiğimi de yazmıştım işte.
O zaten Nazım Hikmet'in bir oyunu. Kutup Yıldız'da galiba herhalde o frekansta bir e, şey miydi?
Bir oyunuydu. O bölgenin gazetesiydi öyle diyelim.
Anladım.
O, o frekansın <laughs> gazetesiydi, keyifliydi yani.
O, onu bilmiyorum, o tarafını da bilmiyorum.
Ya solcu gazeteydi yani değil mi?
Evet, sol.
Sol derken?
Bilmem ne, unuttum
Ha,
Ya sol, sol
yani.
o, sol.
tarafta.
<laughs> Sol elle yazan.
Sol elle yazanları. Evet.
Ya solcu bir gazeteciydim, sol elle yazardım.
Evet, tamam.
Vallahi bunu bilmiyordum ve çok memnun oldum. Seni daha, daha da sevdim şimdi.
Ya eyvallah, ben çok etkilenmiştim ama şu sorunun yanıtını hiç bulamadım. İvan Ivanoviç var mıydı yok muydu?
Çok var ya.
Ha, var mı diyorsun?
Çok var. Hala çok var. O kadar acayip bir gündem var ki yani bugüne hala çok oturan, işte oradaki konuyu biliyorsun.
Vallahi.
Bir belde başkanı o zaman, belediye değil de ufak bir beldenin başına gelen pırıl pırıl bir adam o beldenin başkanı oluyor ve ondan sonra etrafındaki İvanlar çıkarak bunu bir e, acayip bir e, bürokrat, şeytan bir bürokrat haline getiriyorlar. Senin gücün budur, sen bunu yapabilirsin, böyle olmalısın, işte çalmalısın, çırpmalısın falansın filansın. Şu anda hala çok böyle e, bildiğimiz profile döndürüyorlar adamı. Onun için de hala bugüne söylemi çok e, sağlam olan bir oyun.
Ne sıkı bir gönderme değil mi o yıllardan?
Çok, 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 çok.
Tüm bu yıllara ama.
Yani aslında şöyle bir enteresan tarafı da var. Nazım Hikmet e, hani buradan ayrıldığı zaman bu ülkeden Moskova'ya gittiği zaman çok sevdiği o e, sosyalist, komünist rejimi aslında birazcık orada da e, çok ince bir şekilde e, şeye almış, yani e, eleştirmiş.
Tabii onu da eleştirdi.
Zaten onun en büyük özelliklerinden biri de o.
Onu da eleştirdi.
O oyunda böyle bir hafif öyle bir eleştiri de var. Kenan Işık, sevgili Kenan Işık sahneye koymuştur.
O zaman sanat yönetmeniydi galiba orada.
İlk, senin seyrettiğin oyun ilk versiyonu.
İlk versiyonu. Sonra oynadınız mı?
İstanbul Tiyatro sonra oynadık. E, çünkü o zaman bizim hatırlıyorsun Bakırköy Belediye Tiyatroları Güngören'de ufacık bir sahnedeydi.
Evet, ufak bir.
Sonra şimdiki yerimize geçtik. Ataköy Yunus Emre Kültür Merkezi'nde çok büyük bir sahne. Ve biz oyunu üç oyun oynadık İstanbul Tiyatro Festivali'nde. Ee, çok bir sürü ödül aldık festivalde falan. Oraya geçtikten sonra da tabii on on beş yıl falan geçti. Dedik ki hadi oynayalım biz bunu. Sonra tekrar Kenan abi o zaman sanat yönetmeniydi şehir tiyatrolarının. Geldi tekrar reji yaptı sağ olsun. Ee, ondan sonra da iki sezon oynadık oyunu.
Ya keyifmiş, keyifliymiş. Yani tekrar oynarsan haberim olsun.
Güzel oyun. Tamam.
İnsan denen garip hayvanda da oynamıştı. Öyle mi?
Evet.
Bak abi nasıl izleyicilerimiz var. Gördüğünüz gibi çat diye devam ediyorlar. Kraliçem hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Niye şaşırdın ki?
Bilmem birden kraliçem deyince evet.
Ne popun kralı Tarkan'sa ben de kraliçesiyim diyen sen değil misin?
Bir gönderme var mı acaba diye.
<laughs> Yok yok bir gönderme yok.
<laughs> Evet.
Bildiğin kraliçe.
Teşekkür ederim, çok mersi. De ben öyle bir kraliçelik iddiam falan yok canım benim yani sürekli.
Dediniz mi öyle bir şey? Kim dedi bunu? Bu yaftayı kim yapıştırdı?
Ya ben demişimdir, mutlaka demişimdir.
<laughs> Çok güzel. Dedim bir araya.
<laughs> Yani kızıp sinirlenip mutlaka söylemişimdir.
Ya şimdi öyle sorular soruluyor ki bazen ağzınızdan bir şey çıkabiliyor. Yani kraliçe derken ben e, dans, e, şöyle söyleyeyim, dans müziğin kraliçesiyim diyorum hep.
Hı hı.
Ama e, pop müziğin kraliçesi başka bir şey. Bizim ta- tabii ki ustalarımız var, üstadlarımız var, e, çok büyük isimler var. Ben bir de daha kraliçe olmak için daha yaşım e, o kadar ilerlemedi. E, biraz daha zaman var kraliçe olmak için.
<laughs> Niye genç bir kraliçe de olabilirsiniz canım ya. Gayet keyifli de olur.
Ama şöyle bir şey, dans müziğinin kraliçesi dersek o sanki daha doğru olacak.
Eyvallah. Yoksa öteki türlü Tarkan'ın bundan haberi var mı diye soracaktım size.
Evet, Tarkan e, bilmiyorum, haberi var galiba.
<laughs> Var mı diyorsunuz peki. Abi şimdi seni önce Ferhan Şensoy'la tanıdı kitleler. Sonra Ferhan Şensoy'la tanıdı kitleler. En son yine Ferhan Şensoy'la tanıdı kitleler ama siz bir ara böyle bir Ferhan Şensoy'la e, dükkanları ayırdınız. Daha doğrusu ekran dükkanını ayırdınız anladığım kadarıyla. Tiyatroda beraber misiniz Ferhan Hoca'yla?
Ee, ya ben e, iki senedir tiyatro yapmıyorum.
İyi yapıyorsun. Niye?
Ee, <laughs> bugün hatta <laughs> arabada da konuştuk.
Ne oldu tiyatrocular? <laughs>
Yok, biz konuştuk.
Yani e, şundan yapmıyorum. Mesela bir, e, tiyatro para kazandıran bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
Tam tersi cebimizden para vererek yaptığımız bir şeydi.
Hı hı.
Ama e, tiyatro manevi keyif için yapılan bir şey. Artık o maneviyat kalmadı tiyatroda. Yani biz eskiden tiyatro yaptığımız dönem e, pazar günleri turneye giderdik. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar oynardık. Üstelik bunların üç günü matinede oynardık. Yani haftada dokuz oyun oynardık ve full oynardık.
Kapalı gişe.
Tabii.
E şimdi de kapalı gişe.
E, şimdi gişe, gişe kapalı tamamen.
Gişeler kapalı.
<laughs> Yani şimdi e, bir oyun çıkartıyorsun.
Taksiciğim.
İki ay, üç ay uğraşıyorsun. Haftada ya bir oyun oynuyorsun ya iki oyun oynuyorsun. Ve onu da oynarken e, dekorun arkasından seyirci sayıyorsun. Kaç kişi geldi, kaç kişi gitti diye. Dolayısıyla bu işin e, manevi olarak keyif aldığın taraf da kalmadı.
Hmm.
E,
Yani bir tiyatrocu kelle saymaya başlarsa olay bitmiş midir abi?
yani biz ama özel tiyatrocular bize o kelleyi hep sayardık zaten. E,